Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Çok özel günde burada olmanın haklı gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bize bugün de yaşatan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ona inanan, onunla birlikte yola çıkan, canını pahasına her şekilde mücadele eden herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül karşımızda. Merhabalar Murat Bey.
Merhabalar sevgili Özgür, senin ve tüm izleyicilerimizin Zafer Bayramı'nı, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı diyorum. Bugünü bize yaşatan kahramanlara minnettarlığımı tekrar ifade ediyorum. Işıklarda uyusunlar, yıldızlar yoldaşları olsun. Vallahi bu otuz Ağustos'ta benim bana büyük keyif yaşatan iki tane olay var.
Evet, onları sizden Buyurun.
Bunlardan birincisi şu kitabı göstereyim. Benim de danışmanlığını yaptığım e, Kuruluş ve Kurtuluş Destanı'nın Sakarya Savaşları aşamasını anlatan, Sakarya Savaşı aşamasını anlatan bir roman Güner Hanım yazdı, Güner Dinçaslan. E, aslında e, sanatçılar nedense Kuruluş ve Kurtuluş Destanı'na fazla ilgi duymamış Özgür. Yok, kitap yok, film yok, sonra şiir yok, yani resim yok, heykel yok, bir sürü şey yok. Anlatmamız lazım. Uzun zamandır bu benim kafamdaki bir projeydi. Güner Hanım, Taner Topçu, ben ve Kadim Koç, Polat, Pota Direktörü Kadim Koç birlikte çalıştık. Güner Hanım'ın o akıcı, şahane kaleminden çok keyifli bir roman çıktı. Okumalarını salık veririm. Ankara Kulübü yayını olarak çıktı. Bizim derneğin yayını olarak çıktı. Ee, şu anda sadece dernekten satın alınabiliyor. Ama işte hangi kanaldan piyasaya sunacağız ona da e, karar vereceğiz bu hafta içerisinde. Bu bir.
Evet.
İkincisi, Montreux'de dediğime geldiler.
Çok önemli bir konu. O detayı, daha doğrusu hani bizi ilgilendiren, ekonomimizi ilgilendiren bu önemli detayı aktarırsanız izleyicilerimiz en azından uzun zamandır bu kadar güzel, bu kadar kaliteli bir e, haber vermemiştik. Bunun mutluluğunu yaşamış olduk.
Yani önce şunu söyleyeyim, iktidar doğrusunu yapmıştır. Bu Kanal İstanbul gündeme geldiği zaman ortada şöyle bir laf dolaşıyordu. Efendim iki ay yaş bir anlaşma imzalamışlar Montreux diye. Boğazlardan gelip geçen serbestçe geçiyor, hiçbir ücret almıyorlar. Ben konuyla ilgilendim o zaman bizim Şevket abi, Şevket Bülent Yahnici. Ee, ya bu konuyu bir araştıralım, işte ekolojisi ve mekolojisi, deprem riski falan filan derken ben tabii iktisadi şeyinden açtım. Temelden başladım. Açtım Montreux Sözleşmesi'ni okudum. Hani bir ücret alınmıyor deniyor ya. Montreux Sözleşmesi'nin ikinci maddesinde aynen şöyle yazıyor. İşte gelip geçiş serbestisi ilkedir barış zamanlarında. Gelip geçen gemilerden lahika bir, yani bugünkü Türkçe'ye ek birdeki ücretlerden başka ücret alınamaz. Allah Allah dedim. E, ücret alınıyormuş ya dedim. Açtım lahika biri de okudum. E, lahika birde e, üç tane temel ücret var. Bunlardan bir tanesi e, tahmil tahlisiye ücret bedeli, bir tanesi sıhhiye sağlık hizmetleri ücret bedeli, bir tanesi de fener ücret bedeli. İkisinin toplamı sıfır elli altı buçuk altın frank yapıyor. Şimdi orada bir küsurat görünce muhtemelen kimse ilgilenmemiş onunla. Ama ben işte ekonomist olmanın ve para ve ekonomi tarihine meraklı olmanın verdiği ne diyeyim bilgiyle, ya altın frank önemli bir şey. İçerisinde sıfır virgül yirmi dokuz gram saf altın var. Napolyon Bonaparte zamanında tedavüle sokulmuş. Latin para birliğini sağlamak, bir standart parayı sağlamak için, bugün onu da konuşacağız, Bretton Woods'da konuşacağız seninle. Sağlamak için, ticareti kolaylaştırmak için içerisindeki altın para miktarına göre sabitlenmiş. Oradan orantıladığımız zaman geçen her bir geminin sıfır virgül on yedi, her bir metrekübü için, ona net ton deniyor, sıfır virgül on yedi gram altın alma hakkımız var. Ya bu çok ciddi bir para.
Evet.
Oturdum, çarptım, böldüm Özgür. Yıllık iki yüz yirmi ton altın çıkıyor. Yani Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün verdiği rakamlara göre. Ya dedim bu büyük rakam. Bir hesap hatası yapmış olmayayım dedim. Benim sevgili dostum Profesör Uğur Emek var. Uğur Hoca dedim, ben böyle hesap yaptım, bir de sen bak şu hesaba dedim. E, o baktı, o da aynı hesabı yaptı. Mahfi Hoca o da benzer bir hesabı yapmış. Cahit Yaycı, o da dostumdur, amiral. O da benzer bir hesap yapmış. Bu işi çok öncelerden e, gündeme getiren hocalar var. E, Profesör Tarık Çağ var vesaire. Sonra ben şöyle bir soru sordum. Ya dedim kardeşim dedim, siz ücret alamıyoruz diyorsunuz ama dedim bak böyle bir ücret var. Bunun karşılığı da şöyle. Hesap üç aşağı beş yukarıdır ama hesap böyle. Yani büyük para. Bu ücretlerden haberiniz var mı diye sordum yetkililere. Bu ücretlerden haberiniz yoksa şimdi size haber veriyorum. Açın anlaşmayı yeniden okuyun, bu paraları alın. Ücretlerden haberiniz var da devlet işidir bu. İşte ne bileyim Rusya ile ticareti bozmamak, o bu vesaireyle bir pazarlık yapılmıştır. Çok düşük küsurat, sembolik bir ücret almayı tercih ediyorsunuzdur. Anlarım, bir şey de söyleyemem. Ama şimdi orada boğazlardan bir ücret alamıyorsanız yanına yapacağınız kanaldan nasıl ücret alacaksınız? Yani koskoca bir boğaz var. Oradan ücretsiz geçiş hakkı varken bir kaptanın daracık bir kanala gemisini sokar mı dedim. Sonra bu Kanal İstanbul'u savunanlar, bunu ben ama çıktım Halk T V'de anlattım, Veryans'ında anlattım. Ondan sonra Yeni Çağ'da yazdım, Son Söz'de yazdım. Ee, Ümit Özdağ'ın yirmi birinci Yüzyıl Kulübü'nün, derneğinin internet sitesinde yazdım.
İnternet sitesinde
Bir sürü yerde yazdım şimdi. Adı aklıma gelen gelmeyen bizim Son Söz'de yazdım. Bir sürü yerde de anlattım. Bu sefer şey kesildi. Yani işte ücret alamıyoruz o yüzden bunu yapacağız işi kesildi.
para almıyor.
Başka konulara gittiler ama onu bir daha kullanmadılar. Bu çok yayıldı. Sonra bir iki daha konuştuk falan ama kimse bana cevap vermedi. Hoca şöyle böyle yalanlamadı da ya sen yanlış biliyorsun öyle hesap olmaz hesap budur falan da demedi. Sonra bugün sessiz sedasız öğrendim ki ücret aldıklarını kabul etmek bir yana ücrete beş kat zam yaparak dört dolara çıkarmışlar her bir net tondan alınması alınacak ücreti. E, bu güzel bir haber. Yani hem Türkiye'nin e, döviz ihtiyacını karşılayacak hem Bu anlaşmaya yapanlara atılan iftiraları, işte para almıyorlardı falan filan diyecek, ortadan kaldıracak bir şeyleri öyle takdir etmişler.
Kesinlikle çok güzel.
Benim hesabıma göre bugün almaları gereken para dört dolar, dört dolar değil dokuz buçuk dolar.
Evet, onu soracaktım ben.
Çünkü sıfır nokta on yedi gram altının bugünkü kurla bin yedi yüz otuz civarı ons altın ettiği para dokuz buçuk dolar. Çok ciddi bir para ama buna da şükür diyelim. Yani bir kere adamlara iftira atıyorlar, yani kurucu önderlerimize iftira atıyorlardı. İşte saçma sapan bir anlaşma yapmışlar. Gelen geçiyor, para mara almıyoruz diyorlardı. O en azından o tenzih edilmiş oldu. İki, ekonomimize bir kaynak sağlanacaktır. Doğru adımdır, alkışlıyorum. Doğru yaptıkları şeye doğru diyorum. Bunun da otuz Ağustos'a denk gelmesi ayrı bir e, keyif.
Kesinlikle. Evet. E, bu durumda şöyle bir rakam mı ortaya çıkıyor? Aylık yedi yüz elli milyon dolar gibi bir para kasamıza girecek diyebilir miyiz? Sizin hesabınıza göre.
Yani e, şimdi ben kıyı emniyetinin yalancısıyım. Kıyı emniyeti diyor ki çünkü şimdi Montrö İstanbul Boğazı'nı değil. Montreux'ün kapsama alanı Çanakkale Boğazı, İstanbul Marmara Deniz geçişi ve Karadeniz Boğazı. Onlar e, anlaşmada İstanbul Boğazı demiyor, Karadeniz Boğazı deniyor. Bu üç geçişten yıllık bir nokta üç milyar ton yük geçiyor. Yani bir nokta üç milyar ton yük geçtiği iddiası bana ait değil, kıyı emniyetine ait. E bir milyar, bir nokta üç milyar ton yükü sıfır nokta on yedi gram altına çarparsan yıllık iki yüz yirmi bir ton altın yapar. dört işlem matematik. Bu rakam doğru mudur? Yani geçen rakam doğru mudur bilmiyorum ama e, Montreux'de yazan şey bu. Tabii bu özellikle Rusya'nın ithal ve ihracatında büyük fark yaratacak. Özellikle petrol E, tabii petrol ihracatında yani her bir metreküp için dört dolar ücret ödeyecekler.
Fiyat artışlarına sebep olacak.
Yani bir metreküpün aşağı yukarı dört varil ettiğini düşünürsek, yani öyle etmesi lazım, şimdi tam bilemiyorum, hesap yapmadım ama yani varil başına bir dolar e, yük demek.
Evet, Avrupa'da zaten, e, başlamış olan ve daha da derinleşeceği beklenilen enerji krizlerine bir ilave daha yapılmış oluyor diyebiliriz o zaman bu durumda.
Tabii, tabii, tabii.
Bu güzel bir haber. Hesaplar, yani tamamen verilen hesaplar üzerinden gittiğimiz sırada kasamıza aylık yedi yüz elli milyon dolar gibi para gireceğini, e, söyleyebiliriz diyoruz, diyoruz o zaman şu şartlar altında. Müthiş bir haber. Her kuruşa, her, e, sente ihtiyacımız olduğu şu günde.
E, haber siteleri bu konuda çok düşük bir rakamdan bahsediyorlar. E, bence o, orada bir hesap hataları var. Yani e, bu konuda bir takım şeffaflıklar almadığı için, yani bir takım tanınmış istisnalar varsa falan filan bunu bilmiyorum ama Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün web sitesi var. O web sitesinde e, rakamlar var. Siz geminin tonajını geçti, yazdığınız zaman bu tabii uğraksız geçiş ücretleri. Yani hiçbir limana uğramadan transit geçiş ücretleri.
Evet.
Zaten görüyorsunuz gemi başına böyle on bin dolar falan gibi bir ücret çıkıyor. Yani Benim hesabım gemi başına yüz bin dolarlık bir ücret olması yaklaşık bahsediyorum. E, bu güncellemeyle de on bin dolar olmayacak, elli bin dolar olacak.
Evet. Bir yanlış hesap varsa bugüne kadar olduğu gibi yanlış hesap Bağdat'tan döner diyelim o zaman. Sizin hesabınız doğrudur. Eminim o hesabın peşinden gidildiği zaman da e, tekrar o güncelleme yapılıp e,
Veri bende değil Özgür. Ben sadece Montreux'u okudum. Montreux'da yazanı söylüyorum.
Evet.
Kaç gemi geçtiğini ben bilemem. Oturup sayacak halim yok. Geçen gemilerin tonajını da oturup sayacak halim yok. Onun kıyı emniyetinin bilmesi lazım. Ama yani güzel bir şey, güzel bir adım.
Kesinlikle.
Ee, alkışlıyorum yani, eleştirecek bir yanı yok.
Kesinlikle. O zaman ikinci konumuza geçelim madem. Ee, daha öncesindeki geçtiğimiz yılki videolarda sizin e, bahsettiğiniz e, Bretton Woods hikayesi vardı. E, Amerika'nın e, yapmış olduğu hatta en büyük kalpazanlık e, hikayesi diyerek
Evet. Tabii ya, tarihin en büyük kalpazanlığı.
anlattığınız hikaye vardı. Şimdi e, yeni bir haber var. E, Swiss Re şirketinin baş ekonomisti Jerome Hegel, dünyanın halihazırda yaşadığı krizin o sistem bittikten sonra kendiliğinden oluşmuş olan yeni ekonomik modelinin, yani elli bir yıldır bütün dünyada devam eden ekonomik sistemin öleceğini, adım adım öldüğünü e, iddia ediyor. Enflasyonun uzun yıllar kalıcı hale geleceğini iddia ediyor. Amerika enflasyonunun on yıl gibi bir süre içerisinde üçe düşeceğini iddia ediyor. Ama en önemlisi de elli bir yıllık bu sistemin artık öldüğünü söylüyor. Bu konudaki yorumunuzu alabilir miyim?
Aslında sistem değil, sistemsizlik. Şimdi Bretton Woods'u kısaca özetleyeyim. Bretton Woods'da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özgür dünyaya mensup ülkeler toplandılar. O güne kadar işte altın frank da o zaman vardı. Bütün paralar değerini altın karşılığından alıyordu. Bretton Woods'da şöyle bir karara varıldı. Dedikler ki sadece Amerikan doları karşılığını altından alsın. otuz beş otuz dört dolar getirene, otuz beş dolar galiba şimdi tam hatırlayamadım, getirene bir ons altın vereceğini taahhüt etsin dediler. Bütün diğer ülkeler de para birimlerini dolara endeksli. Amerika böyle bir taahhütte bulundu. Dedi ki kardeşim bana dedi otuz beş dolar getirene ben işte otuz bir nokta bir gram yani bir ons altın vereceğim dedi. Böyle bir taahhütte bulundu. Sonra bu sistem yetmişli yıllarda çöktü. Amerika tek taraflı olarak taahhüdünden vazgeçti. Ama tabii bu arada piyasaya müthiş miktarda NASA karşılığında altın var diye e, dolar saçılmıştı. Dolar hegemonyası böyle oldu. Yani bu dünya tarihindeki en büyük kalpazanlıktır, soygundur. Yani bunu şey yapsa, bir sıradan vatandaş yapsa sahtekarlıktan içeriye girer. Ondan sonra dünyada bir sistemsizlik oldu. Yani paralar keyfe keder, karşılıksız basılır oldu. Hatırlarsan yetmişli yıllardaki büyük enflasyon dalgası vesaire. Paranın değerini politikacıların iki dudağı arasına bırakmak çok tehlikelidir. Üretici güçler için çok tehlikelidir. Dolayısıyla o gün bugün aslında dünyada herkesin içine sinen bir para sistemi yok. O gün bugün dünyada yüksek enflasyon var. yetmişlerde, seksenlerde çok yüksek enflasyon dalgası vardı. Bu işlerden üretici her zaman zarar görüyor. Bretton Woods'ta iki tane kurum kuruldu. Biri kalkınmayı destekleyen Dünya Bankası, ikincisi ödemeler dengesini garanti eden I M F. Bu iki kurum bugün hala var. Ama geldiğimiz noktada kağıt paralar, kağıt para, yani herhangi bir karşılığı olmayan paralar. Ve görüyorsun işte Amerika'nın yaptığı gibi adam parayı basıyor, dağıtıyor. Sonra kıyamet gibi enflasyon oluyor. E, Avrupa Birliği diyorsun, onlar parayı basıyor, dağıtıyor. Orada kıyamet gibi enflasyon oluyor. Türkiye'de zaten bastılar parayı, dağıttılar. İşte sonuç ortada. Neticesi itibariyle dünyada paraya güven kalmıyor. Paraya güven kalmayınca ekonomi çöküyor, sistem çöküyor. Herkes işte emtiaya kaçıyor, gayrimenkule kaçıyor, kripto paraya kaçıyor, altına kaçıyor. Bu sistemin yeniden inşa edilmesi lazım ve ben net olarak söylüyorum. Yeni inşa edilecek sistemde paranın değerini belirleme yetkisi politikacıların elinde olmamalı. Çünkü bu sahtekarlık. Hem halk için sahtekarlık hem üretimci güçler için sahtekarlık. Yani devletler canları istediği zaman para basıp yükümlülüklerinden kurtuluyorlar. Yani büyük bir sömürü düzeni, bunun değişmesi lazım. Paranın değerinin sabit kalması lazım ki insanlar ufku görebilsinler, önlerini görebilsinler, ona göre birikim yapsınlar, ona göre harcama yapsınlar, ona göre yatırım yapsınlar. Aynı şey işletici güçler, işletmeci güçler için de öyle yani. Önünü görme meselesidir, ekonomi güven meselesidir. Paraya güveni sağlayacak yeni bir sistem kurulmalıdır. Bu da büyük olasılıkla bir kripto para sistemi olacak. Yani belli bir kriptolojiyle değeri önceden sabitlenmiş, değer kaybetmeyen bir para sistemi olacak. Yeni bir çağın eşiğindeyiz gibi geliyor Özgür. Dediğin gibi krizler olmadan yeni düzenler kurulmuyor. Bretton Woods'da sonuçta bir krizle başladı.
Kesinlikle.
İkinci Dünya kriziyle başladı. E bir krizle bitti. Şimdi yeni dünya düzeni kurulacak. Yeni bir para sistemi doğacak. Bu para sistemi, bu para sisteminin özellikleri bir kere dijital olacak.
Bu da bir
Yani artık kağıt para falan, bunlar eski teknoloji. Ama değeri politikacıların iki dudağı arasından çıkmayacak. Yani kendi başına değeri olacak. Değer biliyorsun miktarının sınırlı olmasıyla ilgili bir şey. Sınırlı miktarlı işte belli bir algoritmaya dayalı olarak ki biz ona kripto para diyoruz. Blockchain teknolojisini kullanan yeni bir para sistemi doğacak. Göreceğiz bakalım.
Evet, bu da bir fitili ateşledi. Bakalım bundan sonrası içerisinde zaten, e, çeşitli konferanslarda bilmem nelerde bunların kokusu yavaş yavaş çıkmaya başlayacaktır. Çok değerli, çok değerli bilgiler verdiniz bugün için.
Yavaş yavaş.
Özellikle otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda vermiş olduğunuz o müjdeli haber müthiş bir haber. Yani aylık kasamıza yedi yüz elli milyon dolar gibi bir para akışından bahsediyoruz. Bakalım yani bu güzel günde bu güzel haberle kapatmak yani uzun zamandır yapamadığımız bir şeydi. <laughs> Yani Ebru adına çok üzgünüm. Genelde o müjdeli haberleri az vermekten çok şikayet ediyordu. <laughs> Böyle güzel bir haberi vermek <laughs> benim kadar
Ben e, sana Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün bu ücret hesaplayan web sitesi var. Şu andaki ücretler eski ücretler. Onun e, lütfen e, yollayayım sana, aşağıda sabitle. İsteyen girsin oradan, gemilerden ne kadar ücret alınıyormuş. Uğraksız geçiş ücreti olarak aşağıda çıkıyor zaten, görecekler.
Evet. Evet. Bu güzel haberi vermenin keyfiyle o zaman çok teşekkür ediyorum. Ee, yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşmek üzere.